Herkese merhaba. Bugünkü makinamız Singer Promise 1412. 1412 Singer Promise'ın çıkardığı son üretim makina. Singer Promise'da 1408, 1409, 1412 olarak 3 farklı makine çıkardı. 1408 tek moddu. Yanda adım ayar düğmesi yok. Sadece buradan uzun dikiş, kısa dikiş, orta dikiş diye ayarlıyorsunuz. M1605, M1505 ile aynı. 1409'da adım ayarı eklediler. Artık hani normal dikiş, düz dikiş, buradan da adım ayarını ayarlayıp uzun dikiş, kısa dikiş şeklinde ayarlayabiliyordunuz. 1412'de de kısa dikiş, uzun dikişin ekstrası olarak SS modu eklediler. SS stretch stitch demektir. Yani iki ileri bir geri şeklinde dikiş yapabilen makinelere SS modu olan makineler denir. Stretch stitch makineler yani. Şimdi pedalı bağlıyoruz buradan. Burada zaten tek şey var, seçenek var pedalı bağlayabilmek için. Tek yolda bağlayabiliyorsunuz. Tersi takamazsınız, yani pedal kablosunun soketini ters takamazsınız. Tek şekilde takabilirsiniz. Şimdi bunu elektriğe bağlayalım ve başlayalım. Her zaman söylüyorum, önce soketi takıyorsunuz, sonra fişi takıyorsunuz. Önce fişi takıp da sonra soketi takmıyorsunuz. Eliniz dokunur, eliniz ıslaktır, bilmem ne, çarpılırsınız. Evet, deli gibi bir ışığı var makinenin. Çünkü ben buna LED ışık bağladım. İçinde LED ışık var, ısınmaz. Çok da güzel kullanılır. Şimdi buradan görüyor musunuz? Görüyorsunuz, evet. Şimdi önce masura saracağız. Masura sarmayı şu şekilde yapıyoruz. Şuraya makara ipliğinizi takıyorsunuz. Ben arkadan çardaktan kullanıyorum her zamanki gibi. Siz buraya makaralığa takıyorsunuz. Burada masura sarma bölümünde şuradan görüyor musunuz orayı? Bakın şuradan şöyle geçiriyorum çapraz, tamam mı? Çapraz şöyle şöyle alıp buradan geçiriyorum çapraz. Bakın ip oradan geldi, çapraz buraya geldi. Evet. Şimdi kutumuzu açıyoruz buradaki. Bunu sola doğru şöyle tek elimizle çektiğimiz zaman geliyor. İçinde avadanlık poşeti var. Bunun içinde neler var? Açtık. Döktük. Şu takipçi. Bunu ayağın arkasına takıyorsunuz. İşte bir önceki dikişin takip ederek dikmenizi sağlıyor. Yedek iğneleri var. Yedek iğnesi. 4 tane masurası var. Yedek masurası. Bu iğne plakasını kapatıyor. Hani böyle ilik falan dikerken. İlik derken düğme dikerken. Şu da düğme ayağı. Bunu buraya oturtuyorsunuz.
Altına da düğmeyi koyuyorsunuz. Bu plakayı kapattığı için makinenin kumaş dişlisi ileri götüremiyor kumaşı. Kumaş sabit kalıyor. Zigzag modunu alıyorsunuz. Düğme dikiyorsunuz. Ama bunu kimse yapmaz. Ben bile yapmam yani. Çünkü o zigzagı ona düğmeye denk getirip de basmak kolay değil. Bu fermuar ayağı solda ya da sağda takabiliyorsunuz. Fermuar dikerken işinize yarıyor. Bu da ilik açma ayağı. 4 adımda ilik açıyor makine. Bu da makinenin kendi tornavidası. Şu ince taraf mekiğin üstündeki vidayı sıkmaya yarıyor. Kalın tarafta şu iğne plakasını çıkarmaya yarıyor. Yedek malzemeleri bu kadar. Şimdi bir masura saralım, onu görelim. Masurayı alıyoruz. Buradan takıyoruz. İpliği biraz önce geçirmiştik, göstermiştim zaten. İpliği alıyoruz buradan. Şöyle biraz kaldıralım. Evet. Buradan masuranın sarış yönüne göre, yani masura saat yönünde dönüyor. O yöne doğru masurayı birkaç tur sarıyoruz. Masurayı sağa çektiğimiz zaman makine otomatikman masura sarma moduna geçiyor ve iplik, iğne hareketsiz kalıyor. Basıyoruz. Yeterince masura sardıktan sonra masuramızı sola çekiyoruz. Sola çektikten sonra tekrar makine normal moda geçiyor. Şimdi masuramızı yerine takacağız. Mekiği aldık. Masurayı içine oturtturduk. Daha önce de gösterdiğim şeyler zaten diğer videolarımda da görürsünüz. Masurayı geçirdik. Ayarı bu. Düşmeyecek. Masurayı yerine taktık. İpliğimizi aldık. Şimdi burada zaten tek tek gösteriyor nereden geçireceğiniz. Buradaki iplik bağından geçiriyoruz. Bu vidanın altındaki bölümden. Sonra bakın 2 yazıyor burada. 2 bu aradan geçiriyoruz. 3 diyor, dönüyor buradan yukarı doğru. Yukarıdan geçiriyoruz. 4 horozdan, horozu yukarı doğru kaldırıyoruz şöyle. Bakın burada 4 yazıyor tepede. Buradan arkasından horozunu atıyoruz. Horozdan geçiriyoruz. Baskı ayağını indirdiğimiz zaman iplik sıkıyorsa, ki sıkıyor, doğru geçirmişsiniz demektir. Buradan aşağı doğru indiriyoruz. İğne bağının üstündeki çentikten geçiriyoruz şuradan. İpimizi de önden arkaya doğru takıyoruz. İğne aile tipi dikiş makinesi iğnesi. Bir tarafı düz, bir tarafı yuvarlak. Düz taraf arkaya bakacak, yani kesik taraf arkaya bakacak. Yuvarlak taraf size bakacak şekilde iğne takıyorsunuz iğneyi takarken. İpliğimizi de önden arkaya doğru şu şekilde geçiriyoruz. Işık çok güçlü olduğu için rahatlıkla iğneyi görebiliyorsunuz. Tek seferde geçirdim gördüğünüz gibi. Bir elinizle, sol elinizle şunu tutarken sağ elinizle de buradan volanı çeviriyorsunuz. Tekeri.
6 ipi yukarı alıyorsunuz. 2 ipi de yukarı aldıktan sonra baskı ayağını kaldırıyorsunuz. 2 ipi de arkaya atıyorsunuz. Burayı kapatıyorsunuz. Ön kapağı kapatıyorsunuz. Şöyle. Ön kapağı kapatıyorsunuz. Dikişe hazırız. Şimdi penye kumaş bu. İki kat yaptım. Dikişe hazır. Şöyle makinenin altına verdik kumaşı. Şöyle aradan ipliğe takıldı. Kurtardık. Makinenin altına verdik. Şöyle dur, dikiş yerini ayarlayalım şurayı. Yerleştiriyoruz kumaşımızı makineye. Bu şekilde. Penye kumaş zaten esnek kumaş. Zaten bildiğiniz gibi penyeyi diken tüm makineler her şeyi diker. Şimdi şuradan düz dikişi aldık. Düz dikiş ortada var, düz dikiş solda var. Şimdi biz düz dikiş ortada aldık. Şuradan da adım ayarını 1'den 4'e kadar gidebiliyoruz. Biz 3'e alalım mesela. Bu dikiş modu, bu adım ayarı, bu tansiyon, bu da ileri geri düğmesi. Makinede zaten 1, 2, 3, 4 düğme var. Başka bir şey yok. Daldırdık, çıkarttık iğnemizi. Pedala basıyoruz. Geri gittik, ileri gidiyoruz. Makinenin yan tarafında iplik kesme bölümü var. Oradan ipliğimizi kesiyoruz. Gidiyor. Şu dikişin önü. Şöyle göstereyim. Evet. Bu da dikişin arkası. Şimdi zikzak yapacağız. Şuradan şöyle 7'ye alalım. Ya da 6'da kalsın zikzakta. Buradan bu zikzakın genişliğini ayarlıyor. Sağa doğru çektikçe zikzak genişliyor.
Bu da zikzak dikişimiz. Şöyle. Şimdi ne yapalım? Şuradan adımlı zikzak bu. Zikzak atarak dikiş dikiyor. Ve düz zikzakmış, pardon. En geniş zikzakmış. Bu da zikzağın en geniş hali. Çevirdik. Tekrar yerleştirdik. Sola gizli dikiş. 3-4 tane düz dikiş atıyor. Sonra sola bir tane zikzak atıyor. Bunda da yanılmışım. Sola zikzaklı gizli dikişmiş. Şöyle 3-4 tane küçük zikzak, sonra bir tane büyük zikzak atıyor sola doğru. Sağ düz dikiş var gizli dikişte. O da şurada. 3 düz, 4 düz, bir tane sağa doğru zikzak. O da böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi evet, adımlı zikzak şimdi geldik. Şimdi ışık gözüme çok geliyor bazen. Buradaki modları tam göremiyorum. Adım atarak zikzak atıyor. Başka nakışa geldik. Nakışta da yarım ay deseni yapıyor. Hilal deseni. O da şöyle. Burayı nakış yaparken 0 ile 1 arasına çekeceğiz. Biraz daha yakın. Sonra burayı da zaten bu moda alıyoruz.
Pedala ne kadar basarsanız makine o hızda diker. Bu yarım ay deseni. Bu desenin uzunluğunu, kısalığını kendiniz buradan adım ayarından ayarlıyorsunuz dediğim gibi. Şöyle. Görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Şimdi streç stitch'i görelim. Mesela normalde adımlı zikzak atan makine, atıyorum şu mesela adımlı zikzak değil mi? Şuraya aldığımız zaman şöyle adımlı zikzak. Şuraya şöyle. Biraz böyle dikelim. Adımlı zikzak attık. Şimdi buraya hiç dokunmadan bakın burayı S moduna alacağım. S moduna aldığımız zaman makine iki ileri bir geri, iki ileri bir geri gider. Bu da streç stitch'tir. Şöyle. Bu dikiş özelliği genellikle penye dikişlerinde kullanılır. Göstereyim şöyle. Penye dikişlerinde kumaş çıtlar ya hani esnettiğiniz zaman çıtlamasın diye streç stitch kullanılır. Şurayı düz dikişe alırsınız şöyle. Düz dikişteyken, streç stitch modundayken daha sıkı diker. Bakın şurada adımlı zikzakla başladık. Streç stitch'i aldığımız zaman böyle oldu desen. Streç stitch'in düz dikişini görelim bir de. Şu an streç stitch'te, düz dikişte. Söylemesi de zor. Streç stitch. Çift dikiş derler ya, işte o dikiş bu dikiş işte. Gördüğünüz gibi. Çift dikiş atıyor yani. Anlatabildim mi? İki ileri bir geri, iki ileri bir geri. Sıkı dikiş atıyor yani. Kumaş çıtlamasın diye. Şimdi ayaklardan ilik açma ayağını görsek yeter. Diğerlerini zaten biliyorsunuz. Fermuar ayağı, işte ilik ayağı. İlik ayağını zaten göstermem de. Fermuar ayağını da biliyorsunuz zaten. Eski ayağı çıkarmak için arkadaki mandala basıyoruz. Eski ayak düşüyor. Yeni ayağı, yani ilik ayağını makinenin altına yerleştiriyoruz. Baskı ayağını yavaşça indiriyoruz. Tam üstüne denk getirecek şekilde şöyle. O kendisi oturuyor. Daha sonra iliğimizin boyu ne kadarsa ona göre şurada yanında işaretler var. Şimdi buradan birinci adımı alıyoruz. Buradan dikiş sıklığını şuradan şöyle 0 ile 1 arasını alıyoruz.
Kumaşımızı makinamızın altına yerleştiriyoruz. Şöyle. Birinci adımda dikişin sonunu kapatıyorum. Kapattık. Mod düğmelerini çevirirken iğnenin yukarıda olmasına dikkat ediyoruz. İkinci adıma geçiyoruz. İkinci adım geri geri geliyor. Ne kadar gelecekse buradaki çizgilerden hizasını ayarlıyoruz. Orada bırakıyoruz. Üçüncü adım iliğin arkasını kapatıyor. Dördüncü adımda bu tarafa doğru gelerek iliğin diğer tarafını kapatıp bitiriyor. Şuradan da penye kumaşlarda özellikle biraz destek olursanız daha iyi olur. Hatta böyle ilik açacağınız zaman makine çok sıkı diktiği için altına bir kağıt parçası vesaire koyduğunuz zaman daha kaliteli bir dikiş elde edersiniz. Kumaş büzülmez yani. Şu da makinenin iliği. Gördüğünüz gibi 4 adımda otomatik iliğini açtı. İlik ayağıyla. İlik ayağı da bu şekilde kullanılıyor. Makinenin bakımlarını ne şekilde yapıyorsunuz? Buradan burayı açıyorsunuz. Daha önce M1605 bakımı göstermiştim. Onunla aşağı yukarı aynı videolarımda var. Buradan çağnozu mekiği çıkarıyorsunuz. Burayı temizliyorsunuz. Buradan baskı plakasını, iğne plakasını çıkartıyorsunuz. Kumaş dişlisini temizliyorsunuz. Baskı ayağını söküyorsunuz. İğneyi söküyorsunuz. Bakım yaparken aklınızda bulunsun özellikle makineyi fişten çekmeyi, iğneyi makineden çıkarmayı unutmayın. Bunun arkasında bir vida var. Bu vidayı söküyorsunuz. Bu ön kapak çıkıyor tamamen. Ön kapağı çıkardıktan sonra buraları fırçayla temizliyorsunuz. Hareket eden tüm parçalara sadece birer damla. İpliğin geçtiği yerlere ve bu masuralığa mesela buradan da iplik geçiyor. Masuralığa, ipliğin buradan geçtiği yerlere yağ damlatmıyorsunuz kesinlikle. Onun dışında her yere sadece birer damla yağ yeterli olacaktır. Başka da bir şey yok. Alan kişi güle güle kullansın. Güzel dikişler dilerim.